Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Star Wars savaşı çekiyorum. Ee, bunu okulda söylemiştim zaten. Arkadaşlarım biliyor. Evet, hemen başlatalım dilerim. Evet, videomuzu başlatalım. Evet, Star Wars askerlerimiz geldi. Mor iskelet bunlarla savaşacak. Of, anam. Kafayı headshotladı bizimki. Aha, aha. Anam. Ne olacak? Ups. Adam öldü mü? Yok. Yardım ettiler ona. Haydi oğlum. Oy. Ağam sen ne yapan orada? <laughs> Allah ne yapıyor? İki asker lider bir arada. Entity üç yüz üç kaçıyor. Ama nereye kaçacak? Ee, üçü bir arada. E orada bıçağı saplasam bitmiyor mu? Vallahi be. Asker yardıma gidecek kesin. Orada durma yani. Adam çağır. Daha mantıklı.
Anam. Öldü mü? Ölmedi bence. Ya aman öldü. Bunlar ne yapar? Okey oynarlar kesin. Aha asker geldi. Zırhlarını giydi bunlar da. Oy, ekip geliyor lan. Liderler geliyor. Ananı. Aha vurdular. Gördüler. Öldü. Entity öf öf. Dört uçak. Entity onu öldürdü. Aa. Aha anca şimdi mi? Kiminle uğraşacağını biliyor musun? Aha böbrekten gitti o. Bu da hem kafadan gitti. Oğlum ölürsün ki, zorlama kendini. Entity bakar ve ölür. Aha. Haydi sok lan. Sok. Öl. Bunun ikisi savaşıyor burada. Aa vurdu. Güzel. Çok güzel. Evet. Bitecek birazdan. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer e, bu video için beş like gelirse part ikisini, part üçünü izleyebiliriz ve biter. Diğer videoyu açacağım arkadaşlar. Biraz beklemenizi rica ederim. Evet arkadaşlar, part iki geldi. Açtım. Entity üç yüz üç dışarıda geziniyor ışın kılıcı ile askerler geliyor. İçlerinden geçer ki oğlum. Aha. Sonunda uyandın bir adam. Git yardım et. Ölecek yoksa arkadaşın. Aha kaldırdı. Aha geldi. Üçü de gelirse, ikisi gelirse işi biter zaten.
Oha, çekiyor lan. Nasıl çekiyor? Anlamadım. Ama be, ben kısa bitirmek isterdim. Direkt öldürürdüm. Adamlar ölmesini istiyor direkt. Ay, istemiyor. Aha. Sinirlendi. Bu arada sinirlendi. Kırmızı göz çıktı arkadaşlar. Sinirlendi. Aha, şokladı. Bundan sonra işi bitti artık. Aha, kolu kesildi. Hayır. Hayır, ölmeyecek. Hayır. Aha, üzüldü. Arkadaşı öldü. Arkadaşı öldü. Ha, bu da gözlerini açtı. Aa, oy, anam, minigam. Minigamdan kurtulamazsın ağam. Orada bir ölüme girersin. Entity üç yüz üç gelir ve adamın kafasını kırar. Karşısında Steve'le karşılaşır. O mor iskelet ikisini halledemez. Bu halleder. Oğlum o nasıl oluyor lan? Direkt minigamı şöyle sokamıyor ki. Minigamı şöyle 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 <laughs> soksa olmuyor direkt. Anam be. Kısa bitirmek istemiyorlar demek ki. Ben öyle düşünüyorum. Aa, mor iskelet geldi arkadaşlar. Işın kılıcını kapattı. Aa, Entity yenildi lan. Bu arada arkadaşlar e, bunun part üçü gelecek. Şimdi çekeceğim. Part dördünü biliyorum bekleyeceksiniz. Part dördü çekmeyeceğim. Part dört cuma günü gelecek. Aha, bunu da kesti. Evet kankalar. Ne olacak? Aha, şu tahta duvar galiba. Son hamleleri. Tobe continue. Arkadaşlar hemen üçüncü bölümü açalım. Evet kankalar. Zaten üstte görüyorsunuz Minecraft Star Wars üç Part üç diye Minecraft animasyonlu. Hemen başlatalım. Evet, kral domuz askerlere emir verdi. Entity üç yüz üç duvar kırmaya çalış uğraşıyor. Kılıç kapandı. Bir de mor iskelet vursun. Aha, sinirlendi.
Haydi. Aha. Bloklar kırıldı, minigunlar ileride. Aha. Anam anam oy. Böldü lan. Şöyle böldü lan ortadan. Aha, kralla savaşıyor. O kadar askeri öldürebiliyor ya. Ben onu garipleştiriyorum. Anam. Of. Headshot. Bayılttı. Aha, geliyor bizimki kral. Entity'ye karşı karşıya. Haydi Entity'ye bir şaplak at lan. Of, Entity düştü. Kral mor iskelete karşı geliyor. Oha. Böyle bir modum varmış lan. Bu arada arkadaşlar kral ölür mü? Bir düşünün. Bence ölür. Çünkü kolu kesildi. Aman kralcığım. Ölüm moduyla la. Oha. Oha. Lan. Kanka lan. O ne? Uçaklar geldi. Bunlar kaçıyor. Kalenin bloklarını ayarlayacaklar kesin. Evet. Oha. Düştüler bizimkiler. Evet. Mor iskeletle Entity üç yüz üç içeride geziyor. Kapsül gördüler. Kapsüllerin içinde bu arada eski mor iskeletin adamları var arkadaşlar. Onları uyan... Aha, uyandı birisi. Hayır. Hayır. Olamaz. İşleri komple bitti. Onu ben ne diyeyim de. Aha. Kapsül şeyleri. Bunlar güçlü bayağı. Işın kılıçları ve silahlar.
Anam. Kara duman. Kırmızı Red üç yüz üç. Arkadaşlar ortadaki beyaz gözlü olanı gördünüz mü? Arkadaşlar hani ortada beyaz gözlü bir şapkalı var. E, üç yüz üç vardı. Adı Red üç yüz üç oluyor onun. Güçlerini Miraç ile söylemiştim. Zaten biliyorlar onlar. Siz bilmiyorsunuzdur. Evet, dördüncü bölüm hemen geliyor. Ee, kankalar üzgünüm fakat dördüncü bölümünü bulamadım. Ama sizin için cuma günü gene bir video çekeceğim. O da ne olsun bilmiyorum. Yorumları yazın. Eğer on like gelirse yeni bir video sizlerle olacak. Ee, Poyraz Yusuf Çakıcı, Ali Acar, her neyse korku videosu part üç maalesef gelmedi. Pardon, üzgünüm. Yapacak bir şeyim yok. O yüzden bunu çekebildim. Çünkü bazı arkadaşlar Star Wars istedi. Ben de Star Wars çektim. Haftaya cuma izinli olursam gene e, korku videosu sizlerle olacak. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlık, sağlıkla bay, kalın. Bay bay.